Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz öncelikle. Bugün sizlere en kudretli vali etkinliğinden bahsedeceğim. Bir de kimsenin bahsetmediği, bilinmeyen bazı kahramanlardan bahsedeceğim. Şuna bakabilirsiniz siz de sefer kısmında ordu talimine gelip ileride hangi karakterler çıkabilir, hangilerini daha görmedik, onları bulabiliyorsunuz. Mesela herkesin bildiği kahramanlardan Mulan, Josephine gibi. Bunlar da burada mevcut ama daha hiç görmediğimiz 5. Henry. Buradan özelliklerini de görebiliyorsunuz. Bilginiz olsun. Hani ileriye yatırım yapmak isteyenler için aslında çok iyi. Mesela 5. Henry okçuymuş. Özelliklerini buradan bakaraktan takımınıza uygun mu değil mi, ileride alınır mı, her şeye bakabiliyorsunuz. Bilginiz olsun. Mesela başka ne var? Selahattin var. Destek karakteriymiş yine okçu ve atçı için. Buradan yine özelliklerine bakabilirsiniz bunun da. Gerçekten çok güzel karakterler ilerleyen zamanlarda bizleri bekliyor. Bakın burada da başka bir karakter yine. Yine okçu, kılıççı. Yani ağırlıklı olaraktan oyun okçulara, kılıççılara daha imtiyazlı davranıyor bence. Çok fazla süvari ve mızraklı yok ama okçu ve kılıççı dediğinizde birçok karakter var. Hepsi geliyor. Hatta şöyle bir tanesini yenelim. En son aşamada belki farklı bir karakter de çıkar. Onu da görmüş oluruz. Beraber bakarız şimdi buradan. Zaten bunları yenmem çok kısa sürüyor. En kudretli vali etkinliğinde de sanırım 4. gündeyiz. Hatırlamıyorum şimdi, bakarız beraber. Onun hakkında bazı tüyolar vereceğim sizlere. Onları göstereceğim bu videoda. Bakalım ne çıktı. Ya bunları biliyoruz. Hannibal, Büyük Ahsoka, Justinian. Bakın yine bu üçü çıktı. Ve Büyük Konstantin de var burada. Hep kılıççı, okçu. Yani oyun hep bu şekilde karakterler veriyor gerçekten. Hep bunların üstüne geliştirmiş. Mızraklı çok göremedik. Hep bildiklerimiz var zaten. Onun dışında farklı bir mızraklı kahramanı görmedim ben de. İçinizde gören, bilen varsa paylaşabilir. Hani özelliklerini, neler olduğunu. Daha karşıma çıkmadı benim.
Size geçen sefer üçlü mızraklı kombundan da bahsetmiştim. Richard, Boudica ve Leonidas olaraktan Barbarossa yerine. Bakayım burada neler var. Bunları da gördük. Süleyman daha bize gelmedi ama burada karşımıza çıkıyor. Bu da okçu mesela Süleyman'da. Biliyorsunuz zaten. Neyse biz şimdi en kudretli vali etkinliğimize dönelim. Şimdi birinci gün kabile baskını ile başlıyorsunuz. Bu standart kabile baskını ile başlangıç. Bilginiz olsun. En kudretli vali etkinliğini bu takvimde gördüğünüzde başlamasına yakın iksirlerinizi biriktirin, dayanıklılıklarınızı. Burada mutlaka bulunsun. Bazen onlu şişeler geliyor, alınıyor. Onları tutun. Otomatik zaten sizlere göstermiştim. Hani açtınız oyunu. İşiniz gücünüz var. Fark etmez. Buradan otomatik meydan savaşına tıklayıp kahramanınız kendisi zaten savaşını yapıyor. Bu oranları da ayarlamayı gösterdim bir önceki videoda. Bunun dışında ikinci güne geçtiğimizde kahraman büyümesi. Mutlaka ve mutlaka madalyaları saklayın. Hani gereksiz yere kullanmayın. Etkinlikler olduğunda kullanmak her zaman çok daha iyi. Çünkü sıralamaya girdiğinizde ödüller güzel ödülleri veriyor gerçekten. Justinian'ı mesela buradan kazanıyorsunuz. Ahsoka'yı buradan kazanıyorsunuz. Biraz zor kazanmak. Yani çok para basanlar genelde ilk sıralamalara giriyor. Ama ben hiç para harcamadan da geçen etkinliği 33. 32. bitirmiştim. Bunda da şu an 51. sıradayım. Üçüncü gün kaybım çok oldu. Kaynak toplamada geçtiler beni. Aslında en basiti. Şöyle ikinci günde de madalyalarınızı biriktirdiğiniz çantanızda o zaman tüketeceksiniz. Gereksiz yere kullanmaya hiç ama hiç gerek yok. Mesela ben de şu an bazılarını bekletiyorum. Yine yıldız atlatabilirim ama bekletme sebebim en kudretli vali etkinliğinin sonunda her zaman var gücünle diye bir kısım var son gün. Ne yaparsan her şeyden puan kazanıyorsun. Yeter ki kendini güçlendir. Üçüncü günde toplama günü. Mutlaka ve mutlaka hani bunu doğru ayarlayın. Hatta şöyle de yapabilirsiniz. Bu saati başlamadan önce toplamaya gönderin mesela askerlerinizi. Tam başlayacağı sırada kalenize dönmüş olduğunda bayağı 1-0 önde başlarsınız. Zamanlamanızı çok doğru yaparsanız oradan çok şanslı bir şekilde ayrılabilirsiniz. Hem de gerçekten para harcamadan kazanılabilecek bir etkinlik. Tabii ki hani efsane doğuşta çark çevirme var. Bunu yapanlar bin bin kazanıyor ama onu inanın çok yapan olmuyor.
Bunun dışında dördüncü günde bunlar zaten bizim serverda açılmadığı için kimse bunlardan faydalanamıyor. Hızlandırmaları tüketiyorsunuz. Siz de yeni başlayanlar için bunlar açılmayacak. Bunlar bayağı geç açılıyor. 3. hafta falan açılıyor. Hatta 4 de olabilir. <clears throat> Hızlandırmalarınızı mutlaka saklayın. Bunları kullanaraktan puan kazanacaksınız. Bu önemli bir konu. Çünkü burada tek puan, 4. günde kazanabileceğiniz tek puan buradan oluyor. Başka bir şeyden puan alamazsınız. Bunları kullanamayacaksınız. Açılmamış olacak. Onu da şöyle göstereyim. Bakın burada 15. seviyede açılıyor ki o bize bile gelmedi daha. Mühür yüzüğü sistemi. 14'teyiz biz de şu anda. Bilginiz olsun. O yüzden zamanları da hızlandırmaları boşa tüketmeyin. 5. gün birim eğitimi. Asker eğiteceksiniz. Mesela ben şu an 48. sıradayım. 5. gün birim eğitiminde. Asker eğitimlerinizi sakladınız. Zaten 4. gün asker eğitimden puan almıyorsunuz. Bakın inşaat ve araştırmadan sizler puan alıyorsunuz. 5. günde askerlerinizi hızlı bir şekilde basın. Daha önceki videolardan bahsettiğim gibi hani süvari vesaire gereksiz şeyler basmayın. Sizin birinci ordunuz neyse burada benim birinci ordum mızrakçı olduğu için mızrakçıları hızlandırıyorum. Bunları kullanıyorum. Çünkü en çok kaybı ondan veriyorum. Savaşa gönderdiğinizde yine mızrakçıya gönderiyorum. Sizinki okçuysa okçularınızı basacaksınız. Okçuları hızlandıracaksınız. Onun dışında diğer güne baktığımızda bizim de yarın için yine güç güçlendirmesi, inşaat, teknoloji ve eğitim. Her bir yapıştan örnek veriyorum. Asker eğittiniz. Bunlar bana ne kadar verecek? 3000 güç verecek. 3000 puan gibi düşünebilirsiniz. Bunu da şöyle yaparsınız. Zaten hızlandırmaları kullanmış oluyorsunuz. Çok kalmıyor. Ama siz haritada kabile öldürdükçe, işte ittifakınızdan hediyeler geldikçe hızlandırmalar kazanıyorsunuz yine. Burada da bunların zamanını ayarlayabilirsiniz. Örnek veriyorum, bunun bitişini hızlandırıp hani bir gün sonrasına kaydırırsam bu etkinlik başladığında, bu başladığında benim hızlandırmam, yani teknoloji araştırmam bitmiş olacak ve kazanmış olacağım puanımı. Aynı şekilde mesela kale duvarından 15 saat sonra biteceğinden 15 saat sonra en kudretli valide güç güçlendirmesi açılacak. Bu etkinlik birim eğitimi bitecek. Benim duvarımın bitişi buna denk geldiğinden hiçbir şey yapmadan aslında puanları toplamış olacağım. Hızlandırmalar cebime kalacak. Daha sonrası için de onları kullanacağım. Örnek veriyorum, hastaneye kullandırıp bunu da bir güne düşürebilirim. Araştırmayı da aynı şekilde. Böyle düşünebilirsiniz. Bunu da bu şekilde yapın. Size önerim. Son gün zaten ne yaparsanız her şeyden puan alıyorsunuz. Bu 6 gün boyunca yaptıklarınızın her şeyi tekrar yapmanız gerekiyor. Kabileleri kesin mutlaka. İhmal etmeyin. Kabile kestiğinizde puan aldığınız için burayı sonraya bırakın. Burayı hiç boş yere dayanıklılık harcamayın. Sadece buradan madalya alın. Gerisini yapmanıza gerek yok. Önemli dayanıklılık çünkü. Kabile keseceksiniz. Toplamanızı yine ihmal etmeyin. Dediğim gibi toplama yapabilirsiniz. Saatini doğru ayarlayın. Saati de buradan görürsünüz zaten. Hangisi saat kaçta bitecek. Mesela 3 saat sonra bitiyor buradaki. Buradaki 40 dakika sonra bitiyor. Ona göre ayarlayabilirsiniz zamanınızda. Buradan her şeyi görebiliyorsunuz. Bunun dışında başka yine teknoloji, inşaat, birim eğitimi ve madalyalarınızı tekrar kullanacağınız yer. Zaten burada kullanmıştık ikinci gün. Yine tekrardan birikti, elinizde madalya oldu. Son gün tekrar kullanıyorsunuz. Arada 5 günlük bir zaman var. O arada tavernadan mutlaka gelmiştir. Etkinliklere katıldığınız yine kazanmışsınızdır. Parşömen vesaire son güne tekrardan saklamış oluyorsunuz. Bu videomuzu da burada sonlandıralım. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Destek olmak için kanala abone olup beğenirseniz, yorum atarsanız çok makbule geçer. Herkese şimdiden destekleri için teşekkürler.